Hayatın üç kuralı vardır. Paradoks, mizah ve değişim. Paradoks, hayat bir gizemdir. Anlamaya çalışarak zamanınızı boşa harcamayın. Mizah, özellikle kendiniz hakkında bir mizah anlayışı tutun. Bu her türlü ölçünün ötesinde bir güçtür. Değişim, hiçbir şeyin aynı kalmayacağını bilin. Düşüncelerinizi kontrol etmek zorunda değilsiniz. Sadece seni kontrol etmelerine izin vermeyi bırakmalısın. Sıkışmış hissettiğimizde, hiçbir yere gitmediğimizde, hatta geriye doğru kaymaya başladığımızda aslında koşmaya başlamak için geri çekiliyor olabiliriz. Hayat bize dalgalar halinde gelir. Bu dalgaları tahmin edemeyiz veya kontrol edemeyiz. Ancak sörf yapmayı öğrenebiliriz. Hayat bir dizi andır. Her ana getirdiğimiz dikkat ve eğilimin kalitesi yaşam kalitemizi belirler. Hata yok. Sadece ders var. Dersi ilk seferde öğrenmezseniz daha da zorlaşırlar. Seçim, daha fazlasını istediğiniz başka bir şey için istediğiniz bir şeyden vazgeçmek anlamına gelir. Neredesin? Burada. Saat kaç? Şimdi. Nesin sen? Bu an. İnanç, belirsizlikle yaşamak demektir. Yaşam boyunca yolunuzu hissetmek, kalbinizin karanlıkta bir fener gibi size rehberlik etmesine izin vermek. Stres, zihniniz olana direndiğinde olur. Hayatınızdaki tek sorun, zihninizin ortaya çıktıkça hayata karşı direncidir. Yolculuk bize mutluluk getiren şeydir, varış noktası değil. Bazılarımız düşünmeden hareket ederken, çoğumuz harekete geçmeden düşünürüz.
Mutluluğa giden bir yol yoktur. Mutluluk yoldur. Sevgiye giden bir yol yoktur. Aşk yoldur. Barışa giden bir yol yoktur. Barış yoldur. Ölümcül bir hastalığınız olduğunu kesin olarak bilseydiniz, yaşamak için çok az zamanınız kalsaydı, çok azını boşa harcardınız. Pekala, sana söylüyorum. Ölümcül bir hastalığınız var. Buna doğum deniyor. Birkaç yıldan fazla zamanınız kalmadı. Kimse yapmaz. Bu yüzden şimdi sebepsiz yere mutlu olun. Yoksa asla olmayacaksınız. Değişimin sırrı, kişinin enerjisini eskiye karşı savaşmak için değil, yeniyi yaratmak için yoğunlaştırmaktan ibarettir. Evren bizi yargılamaz. Sadece neden sonuç yasası aracılığıyla dengelemek ve öğrenmek için sonuçlar, dersler ve fırsatlar sağlar. İstediğini elde edemezsen acı çekersin. İstemediğin şeyi elde edersen acı çekersin. Tam olarak istediğinizi elde ettiğinizde bile yine de acı çekersiniz. Çünkü sonsuza kadar elinizde tutamazsınız. Bebekler yetişkinlerle aynı öz eleştiri eğilimine sahip olsalardı, asla yürümeyi veya koşmayı öğrenemezlerdi. Korkularınız duvarlar değil, engellerdir. Cesaret, korkunun yokluğu değil, onu fethetmektir. Hayatınızın saatleri, sahip olacağınız en değerli para birimidir. Onları nasıl harcayacaksın? Sadece bir rakiple karşılaşırsanız ve kendinizden şüphe ediyorsanız sayıca üstünsünüz demektir. Zaman şimdi, yer burada. Şimdiki zamanda kalın. Geçmişi değiştirmek için hiçbir şey yapamazsınız. Ve gelecek asla tam olarak planladığınız veya umduğunuz gibi gelmeyecektir. Mevsimler birbirini zorlamaz. Bulutlar da rüzgarı gökyüzünde yarıştırmaz. Her şey kendi iyi zamanlarında olur.
Tüm arzularınızı tatmin edecek kadar paranız varsa zenginsiniz. Yani zengin olmanın iki yolu vardır. Tüm arzularınızı karşılayacak kadar para kazanır, miras alır, borç alır, yalvarır veya çalarsınız. Ya da birkaç arzudan oluşan basit bir yaşam tarzı geliştirirsiniz. Bu şekilde her zaman yeterli paranız olur. Bilmeniz gereken her şey içinizde. Dinlemek, hissetmek. Vücudun bilgeliğine güvenin. Gerçek dünyada en üretken, başarılı ve tatmin olmuş olanlarımız, duyguları düzeltmeye veya düşünceleri manipüle etmeye değil, ne yapılması gerektiğine odaklanırız. Ve sonra ne olursa olsun, hangi düşünceler veya duygular ortaya çıkarsa çıksın. Işığı görmeden önce karanlıkla başa çıkmak zorundasınız. Para benim tanrım ya da şeytanımdır. Aç gözlü ya da sevgi dolu olsun. Bizi zaten kim olduğumuzdan daha fazla yapma eğiliminde olan bir enerji şeklidir. Nihayetinde başarısızlık korkusu en çok korkulan şeyi yaratan bir kısır döngü yaratır. Bu döngüyü kırmak için başarısızlıkla barışmanız gerekir. Sadece tahammül etmek yeterli değildir. Başarısızlığı takdir etmeli ve kullanmalısın. Herkes size sizin için neyin iyi olduğunu söyler. Kendi cevaplarınızı bulmanızı istemiyorlar. Onlarınkine inanmanı istiyorlar. Her olumlu değişim, daha yüksek bir enerji ve farkındalık seviyesine her sıçrama, bir geçiş ayinini içerir. Kişisel evrim merdiveninde daha yüksek bir basamağa yükselmek için her seferinde bir rahatsızlık, inisiyasyon döneminden geçmeliyiz. Hayat acı çekmek değildir. Sadece zihninizin takıntılarını bırakana ve ne olursa olsun özgürce yolculuğa çıkana kadar zevk almak yerine acı çekeceksiniz. Büyük hayaller kurun. Küçük başlayın ve ardından noktaları birleştirin.